Selamünaleyküm dostlarım. Şimdi dostlar, akvaryumun durumu bu. <laughs> Bayağı bir bitkiler sardı etrafı. Ben de bayağı bir bitki çıkarttım aslında. Çıkarttığım bitkiler burada. Anabiyaslar, javafrentler falan. Ondan sonra şu boş bölgeler var. Oralardan çıkarttım. Şurada. Tabii bitkilerin altında da vardı. Onları da falan da çıkarttım. Yaklaşık bir hafta falan oluyor. Belki yani 8-9 günde olabilir. Bir haftadan beri rahatsızım. Hiç doğru dürüst de ilgilenmedim. Aslında ufak ufak başlamıştım boşaltmaya. İşte o hastalık falan olunca öyle kaldı. Şimdi tekrardan başlıyorum. Buradaki bitkilerin %50'si gitti. Burada sazlar falan kaldı. Javafrenler kaldı falan. Ondan sonra Kriptopol, Amazon kaldı. Şimdi bu akvaryumu boşaltacağım ilk başta. Burada bir düzenleme yapacağım. Cama cam bırakacağım. Sonra yukarıdaki bitkileri ufak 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 aşağı indireceğim. Şimdi burada balıkları bu şekilde yakalamak tabii çok çok zor olacak. Onun için ilk önce bitkileri sökmem lazım. Bitkileri de birden sökemem. Bu sefer balıklar için hiç iyi olmaz. Onun için böyle ufak ufak sökeceğim bitkileri. Zaten balık var mı yok mu belli bile değil. Hep bitkilerin aralarına kaçıyorlar. Bir de yeni yandı ışıklar sayılır. Ondan sonra bakalım ne olacak. Bir göreceğiz. Yani mecburiyetten Bu şekilde yapmam lazım. Ya inşallah balıklarda bir sıkıntı olmaz. Çünkü bitkileri sökünce akvaryum çok kötü bir durum alacak. Bir de balıklarım ziyan olsun istemiyorum yani. Burada yine bu akvaryumda da bitkiler coştu. Budamam lazım. Bilmiyorum, bakalım nasıl olacak. Yani bu ara balık eklemesi de yaptım. Yine rainbow aldım. Ondan sonra dişi beta aldım. Bir burada bir burada var. Karidesleri götürecekler ama belli o. Ama dediğim gibi bir tanesi de burada. Birisi de şurada. Şu an hani tamamıyla mecburiyetten böyle bir durumlar olacak. Bunu ufak ufak bir başlayacağım. Tek sıkıntı işte dediğim gibi bitkileri sökerken. Onun için mesela atıyorum şuradaki bir grup bitkiyi çıkarttım. Bekleyeceğim yani onu altını bağlayıp yine böyle bir bağ şeklinde aynı hiç bozmadan aşağı akvaryuma koyacağım. Bu tabi cama cam olacak. Şuraya da salyangoz yumurtlamış. Sökmem lazım onu. Hani yavru tutmadan sökmem lazım. Ondan sonra dediğim gibi burada işte bir bağ şeklinde sökeceğim bitkiyi. Aşağıya koyacağım. Bakalım nasıl olacak. İnşallah balıklarda bir zayiat vermem. Yani o bayağı bir kafama takılıyor. Çünkü hani söktüğümde perişan olacak akvaryum. Bakalım nasıl olacak. O zaman işte bütün kumun çektiği bakteriler dışarı çıkacak. Bu sefer de balıklar sıkıntı olabilir. Neyse böyle bir başlayacağım.
Ufak ufak. Hem de hala hastalığım da tam geçmedi yani. Ama bu durum da çok kötü balıklar için. Hem bitkiler için de. Yani şurada Monte Carlo'lar vardı. Artık yoklar yani. Burada ufak ufak yine yeşillendiler. Buradakiler bile artık kapanmıştı. Ufak ufak yeşillendiler ışığı görünce. Ama buradakiler bana da bayağı bir Monte Carlo lazım. Ya o sorun değil, alırım onu da. Yani hem bitki hem balık için bayağı bir sıkıntılı bir durum bu şu anki durumda. Çünkü yemliyoruz balığı. Yemi tam yiyemiyor. Hemen süzülüyor aşağıya. Bitkilerin arasına giremiyor balık. Girse bile ne kadar girebiliyor? Yani burada bir kötü bir durum olmadan müdahale etmem lazım. Onun için tam iyileşmeden başlıyorum yani. Bakalım nasıl olacak, göreceğiz. Balıklar bu aşağıya inecek. Burada bir farklı bir durum olacak. Buraya tekrardan katil aldım. Diğer katilleri pek göremedim. Yani görüyorum tek tük tek tük. Acaba öldüler mi, kaldılar mı? Yani salyangoz baya baya bir bitti. Baksanıza buralara hep salyangoz ölüleri. Özellikle mesela şuralarda falan. Ama katilleri pek göremiyorum ortada yani. Onun için ben de takviye yine bir 10 tane attım içine. Yani bitti gibi bir şey. Neriteler, pardon, nerite diyorum. Adi salyangozlar. Ramşonlar. Ondan sonra yani yeter ki başka akvaryuma bunu geçirmeyeyim dedim ama şöyle göstereyim. Burada yine var. Burada yine var. Yani o bir tane ramşon veya adi salyangozu başka bir akvaryuma geçirdiğimde bunu da görmezsem yine sil baştan. Sonra bu katilleri de zaten elimde tutmayacağım. Tamamıyla elimde temizlendiğini gördüğümde Onları götüreceğim. Burada da var. Yine adi salyangoz var burada. Özellikle bu üst tarafta yavrular çok. Onları burada temizlemesi biraz zor olacak. Çünkü hep burada takılıyorlar çoğunlukta. Sonra aşağı iniyorlar. Buradaki katiller de buradan aşağı inmesini bekliyor. Buraya da şeyi attım. Daha önce videolarımda da <clears throat> pardon biliyorsunuzdur. Bu zamanla yosunlanıyor. Ben de karideslere veriyorum. Afiyetle yiyorlar. Zaten tamamıyla temizlemişler ki bu hani yaklaşık 5-6 gündür burada duruyor. Yani çoktan temizlemişler bunu da. Dediğim gibi hastalıktan şey yapamadım. İşte şunlar bir hallolsun, bir başlayayım. Yine sizi bilgilendireceğim. Bakın ufak ufak çıkmaya başladı balıklar. Neyse, devam edelim. Ya buna ek video yaparım veya bir sonraki videoda yine devam ederiz. Neyse dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.